Arkadaşlar merhaba. Bugün DontDestroyOnLoad, Destroy ve Destroy Immediate'dan bahsedeceğim. Şimdi bunlar nedir, neden kullanırız demeden önce fark ettiğiniz üzere buraya bir Game Manager script'i oluşturdum. Game Manager neden oluşturdum ve Game Manager nedir, bundan da bahsedeyim ve sonrasında DontDestroyOnLoad'dan bahsedeceğim. Şimdi Game Manager genelde oyunlarda bizim kullandığımız bir yapı. Genelde çoğu oyunda kullanılıyor. Game Manager oluşturduğunuz zaman oyunda mesela siz ana menüden itibaren bu Game Manager'ı koyuyorsunuz. Ve genelde işte oyunun ayarları olur, oyunun seçenekleri olur ya da mesela level sistemleri olabilir. Genel olarak sadece tek bir yerden yönetilmesini istediğiniz kodlarınızı manager'lara yazıyorsunuz. Eğer isterseniz tek bir Game Manager da kullanabilirsiniz ya da böyle bunun altına belli başlı manager'lar da oluşturabilirsiniz. Bakın, ben burada Game State Manager ve Game Manager olmak üzere iki tane manager oluşturdum. Tabii Game State Manager'ı bir sonraki videoda göreceksiniz ama Game Manager'da benim göstermek istediğim şey bunların aslında sadece tek bir tane olduğunu oyunun içerisinde ve belli başlı şeyleri yönettiğini düşünmenizi istiyorum. Mesela Player'da ya da Enemy'de girdiğimiz zaman, hadi Player şu an single player olduğu için bir tane oyuncumuz olacak ama bir multiplayer oyuna falan girdiğinizde daha çok oyuncu olur ve her player aslında kendi game object'ini, kendi verilerini yönetir. Enemy'lere girdiğinizde her biri aslında kendi başına işte player'ı gördüm mü diye kendi verisini saklıyor içerisinde. Yani bunların hepsi aslında bir noktada şeye ben ulaşıyor. Yani hepsinin kendi verisi var, kendi yönettiği game object başka. Ama diyelim ki biz önceden konuşmuştuk. Enemy'lerin kendi pool'ları vardı. Ama diyelim ki çok fazla enemy'miz var ve biz sadece bir tane pool kullanarak sadece tek bir yerde bütün projectile'ları tutmak istiyoruz. Ya da bizim burada şu anda projectile'ları tuttuğumuz statik bir dictionary'miz var. Bunu bir manager yapısına geçirebilir miyiz? Evet. Geçirmeli miyiz? Bence evet, geçirmeliyiz. Neden? Çünkü tek bir yerden yönetilecek kod bir manager'da yönetilmeli ve manager'ın içerisinde bizim fonksiyonelitemiz, algoritmalarımız, yazdığımız kodlar bir noktadan çalıştırılırsa siz sürekli burada şöyle düşünmenizi istiyorum. İki tane manager, üç tane manager ya da bir projectile bu projectiles array üzerinde değişiklik yapıyor. Siz dediniz ki benim oyunum biraz daha güzel çalışsın, hızlı çalışsın. Bir de üzerine multi-threaded programming dediğimiz, yani çok e, aynı anda bir işlemci çok fazla işlem yapabiliyor çok çekirdekli oldukları için. Fakat siz aynı anda iki çekirdekte de tek bir yerde saklıyorsunuz veriyi. İşlem yapmaya kalktığınızda sıkıntı olabilir. Bu biraz tabii advanced konulara giriyor ama yani günün sonunda Tek bir yerden yönetmek, tek bir yerde her şeyi ayarlamak ve bunları mümkünse tek bir noktada tutmak önemli. Şimdi burada tabii multithread'e da girmek istemiyorum. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. O job system çok sonradan konuşacağımız. Aslında tabii ki de biz bu race condition'ları falan Unity bizim için hallediyor. Oralar çok sonraki konular. Ama şu an odaklanmamız gereken şey Game Manager yapısıyla alakalı olarak Game Manager'da neden bir Game Manager kullanıyoruz? Tek bir tane olacak ve Manager mimarisi kullanmamızın sebebi ne? Ana sebebi bu. Yani her şeyi tek bir yerde kullanmak istiyoruz. Tek bir yerde yönetmek istiyoruz. Örneğin ben oyuna giriş yaptım. Ana menümde genelde Game Manager bütün, yani çoğu oyunda diyelim, bütün demeyelim, çoğu oyunda Game Manager ana menüden itibaren çalışmaya başlar ve siz nereye giderseniz gidin Game Manager hep bir yerde açıktır. Ve genelde de yine tekrardan çoğunluğunda oyunların bir sürü manager vardır ve bunlar Game Manager'a bağlıdır. Yani bütün kod aynı manager'a yazılmaz. Altında bir sürü manager vardır. Ve siz grafik ayarları mı yapıyorsunuz? Settings Manager vardır mesela. Oyunun ayarlarını ayarladığınız, işte ses seviyesi olur, grafik ayarları olur. Ya da örnek veriyorum, arayüz U I Manager vardır ve U I'ları kontrol eder, U I'larla alakalı işlemleri yapar. Ya da örnek veriyorum Save Manager vardır ya da Load Manager olabilir, bilmiyorum. Oyunun kaydını alırsınız, işte çıkarsınız, oyuna böyle birkaç gün sonra tekrar açtığınızda dosyadan okur ve bilgileri, oradaki veriyi oyuna tekrardan getirir. Bu tür şeyler manager'larda, manager mimarisi içerisinde yapılıyor. Şimdi burada biz tabii ki de şöyle bir şey söyledim. Ne dedim az önce? Game Manager'dan bir tane olmalı. Diyelim ki bir hata yaptık ve bir yerde birden çok manager'ımız var. Yani hem ana menüye bir tane koymuşuz, hem işte oyunun scene'in içerisine bir Game Manager koymuşuz. Belki test ediyorduk Game Scene içerisinde ve biz tekrar tekrar hani onu kaldırayım, işte ana menüye gideyim, ana menüden oyunu başlatayım, main menu zaten Game Scene'e geliyor demek yerine ikisine de koyalım ve biz istediğimiz yerden test edebilelim. Bu durumda bizim yapmamız gereken çok basit bir şey var aslında. Eğer bizim oluşturduğumuz Game Manager zaten önceden oluşmuşsa ya da biz yanlışlıkla oyunun içerisine koyduk ve unuttuk diyelim. Burada Game Manager şunu düşünmeli. Benim statik bir instance'ım olmalı. Bu aslında kullandığımız yapı, biz Game Manager'ın içerisinde MonoBehavior olarak oluşturduğum için bu arada böyle kullanıyorum ben burayı. Eğer isterseniz Game Manager'ı statik class'la yapabilirdiniz. Fakat ben oyunda scene'in içerisinde bakın burada bir Game Manager kullanıyorum. Bir Game Manager objesi oluşturdum. Çünkü Game Manager'ın Unity scene'i içerisinde de işlem yapmasını istiyorum. Ha burada tabii ki de siz Unity'nin fonksiyonalitesini kullanarak yine e, bazı Unity fonksiyonlarına ulaşarak oradan istediğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Ama bence MonoBehaviour olarak kullanıp daha sonrasında buradaki oluşturmuş olduğumuz Game Object'in üzerine Game Manager'ı koymak daha mantıklı bir yöntem. Diğer manager'lar için ben MonoBehaviour genelde oluşturmuyorum. Hepsi Game Manager'a bağlanıyor. Game Manager hepsini yönetiyor. Ve onlar da Unity ile alakalı, sahne, scene ile alakalı bir işlem yapacaklarsa Game Manager yardımcılığıyla aslında bu işleri yapabiliyorlar. Böyle bir mimari kuruyorum diyebiliriz. Şimdi burada bir bu MonoBehaviour olduğu için aslında ben şunu biliyorum, değil mi? Awake çalışacak. Yani uyandırma kodu olan awake fonksiyonu, awake fonksiyonu her seferinde çalışacak. Ve biz de burada aslında şunu diyoruz. Hmm, o zaman biz bu obje uyandığında, yani büyük bir ihtimalle büyük bir ihtimalle bu awake nerede çalışacak? Başlangıçta çalışacak. Yani oyunun ilk başında çalışacak. yüzde doksan dokuz ihtimalle eğer siz başa koyuyorsanız, ana menüye koyuyorsanız biz şunu diyebilir miyiz? Hmm, o zaman bu başta çalıştığında eğer bir Game Manager yoksa biz instance'ı oluşturduğumuz bu statik değişkene bir instance diyelim ve biz bunu kaydedelim. Bunu yapmamızın sebebi, örneğin benim burada bir player'ım var. Ben bu player'dan şunu diyebiliyorum. Game, Game Manager dot instance diyerek Game Manager'a ulaşabiliyorum. Bakın GameObject nokta find deyip istersen ben şöyle bir şey yapabiliyorum. Ama ne demiştik? Bu mantıklı bir şey değil. Arkada çünkü daha fazla şey döndürecek. Ben zaten şu static instance'ı kullanarak Game Manager'ın üzerindeki mesela herhangi bir işlemi yapabiliyorum. Bu da Game Manager döndürüyor. Bu da Game Manager döndürüyor. O yüzden bunu kullanmak daha mantıklı. Game Manager'a dönüyorum ve şunu diyeceğim. Peki diyelim yanlışlıkla biz iki tane koyduk ya da az önce bahsettiğim gibi işte ana menüde bir tane Game Manager var. Daha sonrasında diğer sahneye gittim. Bir manager daha var. Bunu kontrol etmemiz lazım aslında. Bunu da yine aynı şekilde biz burada public static Game Manager instance'ı tanımladığımız için bakın aslında hem diğer class'ların erişmesini sağlıyoruz hem de şunun kontrolü için biz burada bir statik değişken tutuyoruz. Statik değişken bütün class'lardan ulaşılabiliyordu. Yani projectile'ın, örnek veriyorum, herhangi bir, ne demiştik bir önceki videolarda? Herhangi bir objesi, herhangi bir oluşturulmuş aslında new ile oluşturulmuş ya da spawn olmuş herhangi bir projectile şuradaki static projectiles dictionary'sine erişebiliyordu. Çünkü bu bir statik değişken. Statik bir değişken olarak saklanıyor. O yüzden buradaki Game Manager'ın herhangi bir oluşturulmuş objesi otomatik olarak şunu diyecek. Hmm, Instance benim bütün Game Manager'lar arasında paylaştığım statik bir değişken. Eğer bu null değilse, yani burası boş değilse biz şunu diyeceğiz. Buradaki Game Manager'ı biz istemiyoruz. Bunu silelim. Çünkü zaten bir tane Game Manager'ım var. İşte burada da Destroy ve DontDestroyOnLoad dediğimiz iki function devreye giriyor. Destroy İngilizceden çevirirsek yok et. Yani bunu sil diyoruz. Bakın burada ne yapıyoruz? If instance is equal to null diyoruz. Yani burada instance eğer nullsa, boşsa instance'ı güncelle. Şimdi don't destroy on load'a geleceğim. Ve bu işi hallet. Bizim için Game Manager'ımız bu. Çünkü bundan önce zaten bir Game Manager'ımız yoktu. Biz bu Game Manager'ın kullanılabileceğini, daha da farklı olmadığını, daha başka bir Game Manager olmadığını biliyoruz ve bunu kullanmaya karar verdik diyoruz. Ama eğer bu boş değilse bunu destroy et diyoruz. Yani bunu sil, bunu istemiyoruz. Bu fazlalık. İki tane Game Manager saçma sapan davranır. Hele bir de multi-threaded kod yazıyorsak daha da sıkıntıya girebilir. O yüzden biz bunu sil diyoruz. O da diyor ki tamam. Unity diyor ki tamam. Ama burada size önemli bir şey söylemek istiyorum. Game Manager yapısının altında çalıştırdığınız fonksiyonlar, çalıştırdığınız sistemler varsa ve bunların altında Game Object'ler dallanıp budaklanıyorsa Game Manager'ın altında ve Awake'de mesela çok önemli bir kod çalışıyorsa bu manager'larda ya da Game Manager'ın altındaki sistemlerde şöyle bir sıkıntı olabilir. Bu destroy dediğimiz function, hatırlıyorsanız pooling'i anlatırken de bahsetmiştim. Bir objeyi üretmek ve silmek çok maliyetli. O yüzden destroy da Unity'de maliyetli bir operation olduğu için, çünkü sonuçta Unity C P U'yu kullanarak bunu aslında silecek bir noktada. Bunu silmesi için de aslında silme işlemi bu kadar maliyetli olduğu için Unity diyor ki ben bunu hemen silmeyeyim, biraz bekleyeyim. Yani çünkü oyun aslında F P S'in düşmemesi amaç, değil mi? Hep F P S yüksek olsun amacımız. Unity de diyor ki ben biraz bekleyeyim, biraz bir süre sonra ben bunu silerim zaten. Sen bana bırak diyor. Çok önemli değilse ben bunu bir ara halledeceğim diyor. Ama diyelim ki siz dallanıp budaklanmış o yapıda bir şeyler oldu ve bir sıkıntı çıkıyor. Yani sizin hemen silmeniz lazım. Hemen onu bulduğunuz anda silmeniz lazım Game Manager'ın instance'ını. O zaman burada Destroy Immediate dediğimiz bir fonksiyonu kullanabiliyoruz. Destroy Immediate Unity'ye şunu diyor. F P S düşüyorsa düşsün. Umurumuzda bile değil diyoruz. Hemen Destroy Immediate'la Game Object'i siliyoruz. Şimdi büyük bir ihtimalle bu zaten oyunun başında Game Manager'ı ana menüye koyacağız ve oyun ilk açıldığında, o yükleme ekranı geldiğinde ya da herhangi bir şey varsa, genelde oyunların çoğunda yükleme ekranı olur. O ilk başta olacağı için yani Destroy Immediate kullanabilirsiniz. Hemen silsin gitsin diyebilirsiniz eğer dallanıp budaklanıyorsa. Bizim sistemimizde dallanıp budaklanmayacağı için ben Destroy kullanacağım.
Aklınızda bulunsun. Şimdi diğer ikinci kısma geliyoruz. Don't destroy on load. Bakın, ben burada bir tane example bir scene oluşturdum. Bu bizim şu anki scene'imiz sample scene. Burada bir tane new scene var. Bakın, ben bunu diyelim ki bu ana menümdü ya da bu benim oyun menüm ve burası da ana menü. Tabii bu tam tersi oluyor da. Buradaki Game Manager'ı koyduğum, yani buraya bir tane Game Manager koydum ve ben bu scene'e geçtim. Bu scene'de bir Game Manager yok. Neden? Çünkü Unity şunu diyor. Abi, sahnenin içinde yoksa ben yeni sahne yüklediğimde eğer ben o Game Object'i, senin oluşturduğun Game Manager'ı buraya getirmemi istiyorsan bana haber ver. Bana bir şekilde bunu söyle. Ben de bunu bu sahneye getireyim. İşte onu da biz şöyle yapıyoruz. Don't destroy on load dediğimiz bir function var, bir fonksiyon var. Ve diyoruz ki benim şu anki bu game object'im benim için önemli. Başka bir sahneye geçiyorsan bu sahneden bunu benim yanımda getir. İşte bunu da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Instance'ı da this dediğimiz zaman artık bu instance bir boş değil. This bu demekti. Yani şu game object, şu game manager'ı instance olarak kaydet. Bu benim şu anki kullandığım game manager. Bu ilk game manager daha önceden boştu. Şimdi doldu. Bundan sonraki game manager'ları da sil. Bu kadar. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. İsterseniz bunu game object demek yerine this diyebilirsiniz. Yani şu anki game manager class'ını verdiğimde Unity şunu diyor. Bu bir mono behavior'la aslında bir game manager game object'ine bağlı. O zaman ben buradaki game object'i kendim bağlarım. Sen this desen de ben bunu hallederim diyor. Hmm. Şimdi ben size şunu da söyleyeyim. Instance equal to this dediğimiz şu satır var ya, instance'ı this'e eşit dediğimiz. Ben istersem şunu da yaparım. Instance eşittir this dediğimizde biz bunu parametre olarak bu fonksiyona ya da herhangi bir fonksiyona verirsek bu şöyle bir şey yapıyor. This'i döndürüyor. Yani çünkü orada eşitlediğimiz değer this ya. İşte bunu bir tek satırda yazmak istiyorsanız, biraz daha böyle şey olsun istiyorsanız da buradaki süslü parantezi silebilirsiniz. Yine aynı şekilde destroy'daki süslü parantezi de eğer tek satırda kod yazıyorsanız arkadaşlar böyle bir şey yapmak isteyebilirsiniz. C Sharp'ta tek satır varsa if'in süslü parantezlerini, else'i de aynı şekilde silerek böyle bir yapı kurabilirsiniz. Yani güzel gözüküyor, anlaması kolay diye böyle bir yapı kurabilirsiniz. İşte don't destroy all konuşamadım. Don't destroy on load ve destroy functionları böyle. İsterseniz destroy immediate de kullanabilirsiniz ama destroy immediate'ı kullanırken dikkatli olun. Ve şimdi pooling'i neden kullandığımızı daha rahat anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sürekli destroy yapmak maliyetli. Destroy bile hani şu da çok önemli. Siz böyle destroy dediğinizde Unity onu hemen silmiyor. Bilginiz olsun. Destroy immediate çağırmadığınız sürece. Çünkü destroy etmek işlem gücü açısından biraz maliyetli bir işlem olduğu için onu bir süre sonra yapıyor. Şimdilik bu kadar. Bugün Don't Destroy on Load, Destroy bunlardan bahsetmiş olduk ve bir Game Manager yapısı kurduk. Bir sonraki videoda Game State'ten bahsediyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.